Son dönemde mayo ve bikinilerde derin göğüs dekoltesi gerçekten giyme modası acayip bir akım oldu. Bu akım hala devam ediyor. Ee, Aynur deko,
Bikinileri ters çevirmek mi?
evet, bikiniyi ters çevirerek giyme.
Nasıl oluyor?
Altını üstüne giyiyor.
Altını yani üst tarafı, yani şöyleyken o bölüm alttan gözüküyor.
Ha,
Yani alt dekolte. Alt dekolte olarak düşün.
ben getiriyorum, deneyelim.
Ha, şimdi ay dedelerim.
Sen de denersen ben de denerim.
<laughs> Dekoltede Aynur, değil mi?
Kurtuluşa denetelim.
Aynen öyle. E, dekoltede en çok neyi seviyorsun? Göğüs mü? Bacak mı? Sırt dekoltesi mi?
O hepsini.
Göbek mi?
Şöyle
En çok neyi kullanırsın?
değişir. Ben aslında bu arada küçük göğüsü çok seviyorum. Çünkü küçük göğüste derin dekolte şey avan durmuyor. Ama o bir tek gerçekten çok zayıf ve küçük e, göğüslü e, olan bayanlara yakışıyor. Onu çok seviyorum.
Hı hı.
Sırt dekoltesi de seviyorum. Değişiyor zaman zaman.
Değişiyor.
Değişebiliyor yani.
Peki, e, Aynur hiç e, kendi iç çamaşır markanı çıkarmayı düşündün mü? Sütyen paylaşımlarından dolayı.
Yok.
Ya da hiç bir sponsor teklifi aldın mı? Çünkü ben dedim ki yani evet gündeme bu şekilde oturdu Aynur. Bence bir sponsor ya da herhalde kendi markasını çıkaracak.
Yok. Hiç öyle bir şeyim yoktu. Yani o söylemimde bu arada e, hala lafımın da arkasındayım. Müstehcen hiçbir şey yoktu.
Ha.
Yani e, sütyen demek müstehcen bir şey değil ki. Yani ben şimdi pantolon desem müstehcen mi?
Hı hı.
Yok.
Yok.
E, şimdi sütyen dediğimiz şey pazarda satılıyor.
Evet.
A B M'de satılıyor.
Hı hı.
E, müstehcen bir şey mi satıyorlar orada? Ya hayır. Yani bunu müstehcen yapan aslında ona anlam yüklediğimiz şey.
Hı.
Ee, biz kadınlar da bir anlam yüklemediğimiz için, bizim için hatta son derece rahatsız edici yeri geldiğinde bir şey olduğu için e, ben onu son derece komik bir şekilde e, atmıştım ama e, şeyinden rahatsız oldum. E, bağdaştırdıkları e, konumdan rahatsız oldum.
Peki neden Aynur Aydın e, her T T, her tweet, e, tweet'i attığında bir gündem oluyor? Neden Aynur Aydın? Bunu mesela başkası söylese, başkası sütyenle pozlar verse ya da daha e, uç pozlar verse bir şey olmuyor da Aynur Aydın yaptığında neden çok konuşuluyor? Bu arada beğeniliyorsun da. Çünkü seksapelliğin de var zaten.
Herhalde ilgi, ilgi çektiği için herhalde. Çok ilgi çekiyor. Sebebi o.
Çocuksu, tar çocuksu tarafım var ama ben sana her zaman söylerim yani porselen bebek derim sana hatta.
Yani.
Yani seksapelliğin de ön plandadır. Ee, tahminim Bayağı beğenildiğin için.
Ben bu arada kendimi hiç seksi bulmam. Sıfır. Yani benim öyle, yani benim o kadar çok şey anım var ki yani arkadaşlarımla mesela eskiden bir yere giderken hani birbirlerimizin kıyafetlerini giyerdik ya.
Ben ben de bunu anlamıyorum. Neden? Neden? Ha.
Bir arkadaşım benim kıyafetimi giydiğinde inanılmaz şey dururdu böyle.
Hı.
Oha! Ben giyince küçük şey yani sınıftan çıkan bir kız çocuğu gibi.
<laughs> Ama kabul et.
Hani şey yok öyle. Yani ben kendimi hiç seksi bulmadığım için belki de çok zor. Bir gün sadece Kurtuluş bana şey dedi, e, bana aşk ver klibindeydi. Ben tabii ki hep şeye konsantreyim, total e, şeye, işe. Ondan sonra işte sözleri dinliyorum, oradaki e, işte atmosferi, ışığı bilmem ne. Bana dedi ki müziği kapat bir izle dedi. Müziği kapattım izledim, o zaman böyle oldum. Oo. O zaman biraz.
<laughs> Ha, o zaman o zaman dedi ki "Aa, ben neymişim?"
<laughs>
O zaman dedin.
Evet, evet. O zaman daha farklı görünüyor biraz.
Evet. Ya bir şey söyleyeceğim. Bence hani e, de bunu daha çok de biliyor musun kendine? Vay be ben neymişim de yani demen lazım. Aynur, nasıl?
Efendim.
İyi misin? <laughs> Peki. Şimdi e, yine şu anda en çok konuşulan konulardan bir tanesi de en son dedin ki işte aldattım da aldatıldım da. Bu itirafın e, seni bu itirafa iten ne oldu? Normalde sen konuşmazdın çünkü böyle. Yani bir de açıklama yapmazdın.
E çünkü düşünmemem. Düşünmeden <laughs> cevap vermem. Genellikle önce ağzım sonra beynim devreye giriyor.
He, he.
E, bir de böyle o an hani çıkıyor, sonra şey devreye giriyor, sonra bu manşet oluyor, bambaşka bir yerlere çekiliyor. Çünkü şöyle de bir şey var. Şimdi aldatmanın da parantezin altını açtığımızda bunu çok uzun tartışabiliriz. Yani illa fiziki bir aldatma olmasına gerekmiyor. Beyinsel ya da şey de olabilir.
Tabii, tabii ki.
Öyle yani.
Ya göz aldatması da olabilir, sadece bakma aldatması da olabilir. Ya- Yani her şekilde hayır. Ee, yani hani bu dediğim gibi yani bir anda ağzından çıktı da hani haber mi oldu? Yoksa istemedim mi böyle bir açıklama yapmak? Onu merak ettim.
Yani e, sorulan sor, sorunun karşısında her zaman dürüst olmaktan yanayım ben. Eğer ben bir şey yaşadıysam yaşadım. Ben şeyi çok düşünmüyorum açıkçası. Bu nasıl tınlar, insanlar ne düşünür, onları çoktan geçtim. Yani e, çünkü kimseyi memnun edemezsin. Ben bu dünyaya çok kısa vadeliğine misafirim. E, ne yaşadıysam yaşadım.
Hı hı.
E, bundan da gocunmuyorum.
Bu böyle bir tecrübe edinmişsem de edindim. Bunu açık yüreklilikle. Ben hani şeyi sevmiyorum böyle Pollyanna, böyle sanki biz hepimiz çok e, masumuz, her hepimiz çok iyiyiz.
Hı.
Ama maalesef sadece ben belki de hatalarımın da diyelim farkında olduğum için ve kolayca dile getirdiğim için e, ben direkt böyle oha ne kadar şey ben, ama benden belki ben en masumuyum yani bu sektörde.
Ay yerim ben seni ya. Peki bu zamana kadar eee, en büyük hatan ne oldu?
En büyük hatam.
Evet.
E, sektöre girdiğimde çok aşırı naif ve aşırı iyi niyetli olmam ve sıramı beklemem. Ee, bize Avrupa'da sıralarımızı beklememizi öğrettikleri için ve Türkiye'de ama her şey böyle gerçekten böyle patak küte e, olduğu için ben bir köşede durup merhaba ben de on iki çeşit lala yaptım deyip sıramı bekledim yıllarca.
Hı. Hı.
Ee, ama sürekli üstüme hep bir toprak ya da bir şey ya da bir şey atıldı ve ben böyle daha da köşeye köşeye sıkışıp sektörden neredeyse böyle hani atılacağımı hissettim. Ve o an aslında belki de o switch oldu. Dedim ki ya bir saniye ne oluyor yani?
Hı. Hı.
E, çünkü ben e, her zaman şeye inanıyordum. İyi bir şey yapıp onu e, platformlara sunup şeyini bulur. E, ne diyorlar? Alıcısını bulur. Ama bu böyle değil. Yani bu e, bayağı köpürtmen gerekiyor. E, çok iyi bir strateji belirtmen gerekiyor. Görünürlür olman gerekiyor. Görünürlür olman için yeri gelir sivri olup farklı olman gerekiyor. İşte böyle bir e, farklı bir dünyanın içinde bizim dünya.
Yani e, senle şu zamana kadar yaptığım programlarda hep söyledim. E, çok e, evet birçok kesime hitap ediyorsun ama bir kesim var ki senin şarkılarına gerçekten so- çok sahiplenmiş durumda. Çünkü çok kaliteli işler yapıyorsun.
Evet.
Sound'a baktığımızda, çalıştığın isimlere baktığımızda gerçekten çok kaliteli insanlar ve kaliteli işler. Hatta hep söylerim yani Türkiye'ye fazlasın. Çünkü fazla Avrupa işler. Yani bu böyle.
Ben hiçbir zaman ona katılmadım.
E,
Ben Türkiye en iyisine layık olduğuna, en e, modernine, en Avrupa tarzına layık olduğunu düşünenlerdenim.
hı hı,
E, belki de e, bugüne kadar hani kötü yapılan, yani bu ama bizim o kadar hani bunu sabaha kadar konuşabiliriz yani Melis.
hı hı,
Şu an e, kimsenin konuşmadığı gündeme oturan şu an günlerdir Twitter'da bir beyefendi var mesela. E, bu olaylar bile hani o kadar üzücü ki yani bize yapılan, bu topraklara yapılan, millete yapılan şey yani of.
evet. Hı hı.
diyorum.
Evet, gündemi
Müzik orada çok küçük bir şey kalıyor. Onun için
şu anda gündem korkunç derecede yoğun zaten. E, hepimiz e, ağzımız açık bir şekilde e, dinliyoruz, izliyoruz.
evet.
E, Allah yardımcımız olsun diyorum.
Amin.
Gerçekten çok e, aca- acayip olaylar dönüyor. E, sadece biz de izliyoruz halk olarak.
Aynen.
Sadece dinliyoruz, evet.
Aynen öyle. Çünkü elimizden bir şey gelmiyor.
Peki.
Yani bizim gücümüz yetmez buna.
Bir de bil, yani e, bilmediğimiz konular, bazı konular gerçekten öyle.
Aynen.
Yani ya yaş olarak olsun, hani e, bazı şeylere yetişemediğimiz zamanlar da var. Hani yeni dinleyip yeni öğrendiğimiz de oluyor. Ama gündem çok karışık. Dediğim gibi çok acayip olaylar oluyor. E, senin gibi biz de takip etmekteyiz. Peki Aynur'um, e, çok güzel güzel bir yayın oldu. E, son olarak neler söylemek istersin?
Sağlıklı, huzurlu ve güzel eski hayatımıza dönerek mutlu mesut yaşarız hep beraber.
İnşallah, evet. Hani şöyle güzel e, bir açılma olsun.
Evet.
Yeniden e, konserlerde görüşmek dileğiyle di- diyorum Aynur.
Ay evet, konserler. Ben onu iyice
Ya müzik şu anda çok küçük bir yerde kaldı diyorsun ama müziğe de çok ihtiyacımız var. Ruhumuzu da temizlememiz gerekiyor.
kesinlikle, kesinlikle.
Evet, aynen öyle. Aynur'um, çok öpüyorum seni. Kendine çok dikkat et.
Ben de.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Bay bay. İyi geceler.
Bay bay. İyi geceler. Bay bay.
Nereden kapat?